Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün Zühreciğim gezmeye gelmiş yanıma köyden.
Merhaba.
Zühreciğim gelmişken dedim hem menekşelerimi ekeyim Zühreciğimle. Millet özledi, herkes arkadaşlar.
Ben de onları çok özledim.
Evet, herkes selam gönderiyor. Zühre nerede diye soruyorlar. Gel Zühreciğim bir menekşeleri ekelim dedim. Hoş geldin Zühreciğim.
Hoş bulduk hala.
İyisin inşallah.
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür. Seni gördüm daha iyi oldum kızım.
Allah iyilik versin.
Yanmışsın Zühreciğim.
Evet, biraz köyde.
Koyunları gideceğim diye.
<laughs> Köye gittim, karardım geldim ya.
Tam köylü kızı olmuşsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, geçenlerde size iki deney yapmıştım. Yaprakları birazını toprağa ekmiştim. Birazını da suya ıslamıştım. Suya ısladığım yapraklar çünkü yaralıydı. Çünkü yaralı olduğu için çoğu kurudu. İki tanesi kaldı ama.
Çok kalmış.
Şöyle kök attı. <laughs> Olsun, kalsın da.
Şöyle.
Evet, orası kök oluyor. Kıracaksın o.
Kız ne kırayım kız?
<laughs> Evet arkadaşlar, şu da bebeleri çıkmış iki yerden. Hem buradan hem buradan.
Hı, gördüm.
Ha. Bunları küçük saksılara alacağım.
Ama şu çok tatlı olmuş. Uzaktan gördüm de.
Bir de bunun iki tane bebeleri çıkmış arkadaş.
Çoğalmış.
Evet. Geçenlerde çok yaralı olan yapraklarım vardı. Çoğu kurudu.
Bunlar çok kötü olmuş sanki.
Bunlar yok, bunlar bitmiş.
Ama
Bitmeseydi tam kururdu.
Ya toprağın içine.
He. Kök atmış bunlar. Bunları da daha önceden yapmıştım arkadaşlar, size göstermek amacıyla. Herhalde köklenmiştir, bakacağız şimdi beraber.
Evet.
Evet, menekşelerimizi görmek isteyen arkadaşlarımız da vardı.
Hala menekşeler ne zaman açar?
Onları da şöyle göstereyim.
Vallahi açacak işte, bayağı artık aspirin verdik. Muz,
Yazın mı açar, kışın mı?
Aspirin çok iyi geldi değil mi?
evet, muz kabuğu falan da verdik. Soğan şeyi de verdik.
Oysa ki menekşeye aspirin vermeyin demişler.
Bayağı coşmaya başladı. Hayırlısıyla bakalım inşallah.
Menekşelerimiz şu farklı gibi biraz.
Şuna bir şey olmuş ama ne olmuş ben anlamıyorum.
Bir de çiçek açsalar tam olacak.
Çok güzel olacaklar.
Şöyle göstereyim.
Açar açar.
Mor mor çok tatlı.
Allah izin verirse açacak menekşelerim de bayağı güzel oldu menekşemiz de maşallah.
Bayağı menekşemiz var. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelelim asıl meseleye.
Menekşenin çiçekleri ve kalp şeklindeki yaprakları en güzel yönünü gösteriyor aslında.
Değil mi? Çok güzel gerçekten.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben yine çam toprağıyla öbür toprakla azıcık karıştırdım ama evet, tabii ki bunlar menekşe toprağı oluyor.
Emoşun bitmeyen çam toprağı.
Ben şöyle yine koyayım.
Şimdi menekşe bakımı hakkında bilgiler de verelim o arada.
Tabii ben yaparken sen de bilgi verebilirsin arkadaşlarımıza.
Aynen. Menekşe bakımında en önemli konu yetiştirmek için doğru ortamı seçmekmiş Emoş.
Ne sıcak ne soğuk.
Yerini iyi seçecekmişsin yani.
Evet.
Nemli ortamları seviyormuş.
Ya en güzel Mersin'de olur o zaman. <laughs>
<laughs> Mersin'de deniz nemi o şey olmuyor.
Şöyle.
Evet arkadaşlar şöyle bir
Ya sen onu yapamayacağım. Ben yap.
Dur bir dakika, dur bir dakika ya.
Ya ben yapayım Emoş. Stopa geldin Emoş.
Vay.
Nemi sevdiği için de toprağının kurumadan sürekli sulanması gerekiyormuş.
Bir de şey, çam toprağına çok su dökeceksiniz arkadaşlar, çok kuruyor.
Evet.
Öbür topraklar gibi değil.
Aynen.
Buna
Yani Emoş bunun toprağını kurutmayacakmışız.
evet fıs fıs yapıyoruz ama fıs fıs yeterli gelmiyor arkadaşlar.
Şöyle saksı konusunda da ben şuraya bir geçip saksının drenajlı olması ve altında şöyle kap olması menekşe yetiştirmek için çok iyiymiş.
Tamam, al bunları tekrar sayayım.
Emoş duydun? Altında kap olacakmış.
Evet, aynen.
Saksı seçiminde.
Hı hı. Şöyle fıs fısla bakayım şöyle. Evet Zühre'ye de
Fısfıslama yöntemi de iyiymiş gayet.
evet iş verdim. Evet arkadaşlar şu çelikleri ben şöyle ekmek istiyorum.
Kız su doldurdu ya oraya.
İnşallah tutacak burada.
Şu anda çelikleme yöntemiyle çoğaltma yapıyor.
Aynen. Bunun bebeleri de var zaten.
O zaman çıkar Emoş'cum.
İnşallah şöyle.
Menekşeyi sularken çiçeklerine ve yapraklarına su değmemesi çok önemliymiş.
Şurada fıs fıs yapar mısın anneciğim buna?
Emoş yine kenara dikti. Niye ortaya dikmiyor?
Ortada. O bebeli olan şeyi yaprağın ucu burada.
Ha.
Şuna mı yaptın annem? Bak arkadaşlar kök atmıştı.
Menekşe kökleri.
Bir de bunu ekeceğim. Ama bunun yapraklarını kırmadan koymuşum ben. Yaprakları biraz uzun oldu yani sizin anlayacağınız.
Menekşeler her ne kadar güneş sevse de çok fazla güneşe de maruz bırakmamak gerekiyormuş.
Tabii canım, güneşi fazla da sevmiyor bu.
Yani direkt güneş ışığı alan bir yer olmamalı.
Evet Zühreciğim bu da hazır.
Tamam.
Şimdi
Evet.
evet arkadaşlar bu bebeli olanı alacağım şimdi buradan. Saksı niye derseniz saksısı çok büyük olduğu için ben küçük saksıya ekmek istiyorum.
Hangisinin içine gideceksin?
Bak bunun kökleri de güzel oldu. Nasıl atmış bak maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Görüyorsunuz bebelerini.
Evet.
Şuradan da fiskillemiş. Şöyle.
Hı.
Şimdi bir bilgi verelim.
Hı.
Eğer menekşenin sarkan yaprakları çok fazlaysa bu çok fazla ışık aldığını gösteriyormuş.
Hı. Aşağıya doğru.
Evet.
Hı, sarkarsa.
Yaprakları uzun ve yukarıya doğruysa, yapraklarında da çiçeklenmesi azsa az ışık aldığını gösteriyormuş.
Kenarlarından. Evet. Hı.
Oradan yerinin doğru ya da yanlış olduğunu anlayabiliriz.
Evet, aynen öyle.
Ne yapıyorsunuz Zühre?
Elimi yıkıyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir tane şey daha getirdim. Öbür saksıların içindeydi. Fazla kök atmamış ama bebeleri de çıkmış yani.
Bu da güzelmiş.
Evet.
Buyur Emoş'cum.
Şunu da şöyle koyacağım.
Emoş menekşeleri çok sever.
Abo siz sormayın. Az daha fıs fıs yapabilir misin canım? Fıs fıs Cemile koydu adımı bu.
<laughs>
<laughs> Evet. Çok güzel oldu. Ama yakıştı da Allah var saksılara.
Menekşelerimiz. Aynen.
Heh. Şimdi bunu da böyle çok şey yapma. Şimdi şundan gösterelim mi arkadaşlara kök atmış mı atmamış mı?
Yap. Heh.
Bir tanesine bakalım Emoş.
Gösterelim.
Bıçak nerede?
Orada onu ver bak.
Canlı canlı bakalım.
Bakalım bakalım, herhalde kök atmış maşallah.
Ah.
Görelim biz de.
Çıkaracağım diye kökünü de koparmadı.
Tabii o da olabilir. Hiç belli olmaz Emoş'un işleri.
Kök atmış Emoş.
Ay gerçekten kök atmış. Ya demedim mi ben sana kök atmıştır diye.
Evet.
Ama kopmuş olmuş, çabuk gitmedi.
Menekşemiz <laughs> sürekli kopmuş olmuş.
Kokmaz kokmaz. <laughs> Evet Zöhreciğim, köyde ne yaptın?
Çabuk dikmeliyiz.
Ne var ne yok bir tanem canımın içi.
Ya köyde ne yapayım Emoş? Bir yere çıkamıyoruz.
Hı. Niye?
Ya koyun var işte.
Dök dök dök. Hı.
Koyunları gidiyoruz bahçede.
Sen çoban mı oldun hayatım?
Evet, sebze meyve dikiyoruz.
Aa dur tamam. Hı.
Yazın yemedik.
Sizi şuradan çekeyim.
Ay çok iyi maşallah.
Evet, evimizin önünü falan yaptırdık.
Aa, ama göremedik maalesef, biz de göremedik.
İnşallah gelirsin Emoş'cum.
Bir hayli inşaatla uğraştın yani Zühre.
Aynen.
Şuradan bir tane daha çıkartmak istiyorum. Ektiklerini göstermedin demişmiş arkadaşımın biri. Evet canım, bak ektiklerim çıktı. Köklendi. Maşallah köklenmiş bak. Ay nasıl bebeleri çıkmış bir bakar mısın?
Ay çok güzel olmuş. Bak şurada küçük küçük.
Bir dakika.
Evet bu da böyle.
Ay bak bu da kök atmıyor.
Hangisi?
Bak yaprak çok yaralı. Yaralı ama demek ki şey sağlammış.
Belki iyileşir Emoş.
Kök atmış bak.
Sargı falan yaparsan iyileşir.
Hasta çiçeği canlandırmaya çalışan Emoş.
Evet, Emoş'un halleri.
Sen neyse.
Ama maşallah bak ya.
Bir şey diyebilir miyim Emoş? Niye fıs fısla yapıyoruz?
Evet. Ya öncelikle
O daha iyi.
Ha.
fıs fısla yapıyoruz sonra.
Menekşeler için daha iyi.
Heh, tamam. Şunu da şöyle. Maşallah köklenmiş ya, çok sevindim. Evet arkadaşlar.
Bu şekilde.
Bak kötü yapraklarım bile kök atmış.
Aynen.
Böyle ekiyorum.
Birkaç tane daha var, onları da ekeceğim.
Şöyle menekşelerimizin
Bir şey daha göstermek istiyorum. Geçenki <clears throat> Parlak Mustafa'nın yaprağı toprağın içinde kalmış.
<laughs> Parlak Mustafa.
Ama bir baktım ki cam gibi duruyor daha iyi.
köklenmiş mi?
Demek ki bu da kök atacakmış.
Zaten o şekilde çoğalıyormuş.
Ben bunu da bunu dibine ekeceğim denemek amaçlı arkadaşlar.
Bunu buraya dik.
İnşallah bu da böyle olur.
Su fışkırtayım mı?
Hiç belli olmaz. Fışkırt.
Aynen. Heh.
İyi olur belki de bir bakmışsın.
Evet arkadaşlar. Evet Zühreciğim. Bu birazcık konuş hadi.
Zühre, kendini çok adapte ettin.
Sen hiç konuşmuyor.
<laughs> Bu susa.
Çok beğendi.
Aynen. Özledin mi Zühregül buraları?
Buraları çok özledim. Mersin burnumda tüttü.
Bak.
Gerçekten tüttü. Sevmedi, hiç sevmezdim eskiden ama şimdi gerçekten köyde olunca insan.
Çok hoşuna gitti.
Evet, sizleri falan çok özledim tabii
<laughs>
Video çekimlerini özledin mi?
öncelikle. Evet, çok. Abi kaç aydan beri video çekemiyorum. Tek başıma olunca, sensiz olunca ne yapabilirim?
Evet. Zühre'nin kanalına da bir video çekimi yapacağız bugün.
Evet.
Evet, sensiz olunca ben de bir şey yapamıyorum yani. Ama ilerleyen zamanlarda kendi kendime öğrenebilirsem, Allah'ın izni verirse.
En son bir ev temizledin, ayıkamadın.
Evet. <laughs>
Hala çok yoruldu arkadaşlar.
Aynen.
Ayıkamadı Zühreciğim.
Nasıl bir temizlik yaptıysan kayboldun.
Çok güzel temizlik yaptım.
Aynen öyle.
Bembeyaz ettim ama.
Maşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gösterecek olduğum bu kadar. Daha var, onlar da ekeceğim tabii ki. Bana soran arkadaşlarım böyle kök atmış menekşelerim, yapraklarım güzel oldu. Ay solucan çıktı elime. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Dostlar, canlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz inşallah. Abone olmayı, yorum yapmayı.
Beğeni yapmayı unutmayın.
Aslında her zaman bunu söylemek istemiyorum ama yine de söylüyorum işte. Bazen unutuveriyorum, yine söylüyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.